Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız var. Arda arda güzel görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni bölümle alakalı yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den de yeni görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Magazin görüntülerimiz olacak. Magazin haberlerimiz olacak. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.